Merhaba gençler, KPSS videolarımı güncelliyorum. Bütün konuları tekrar çekiyorum arkadaşlar. Güncellenmiş haliyle. Bu yıl bir şey daha ekledim. Önce harita diyoruz. Yani haritalar üzerinden şöyle bir genel tekrar yapıyoruz. Hangi haritalara bakmamız lazım? Dilsiz harita çalışması yapacağız yani. Harita bilgisi oturursa arkadaşlar kesinlikle diğer bilgiler çok daha rahat oturur. Onun için ne diyoruz? Dilsiz haritaları dillendir. Sınavda dile gelsin, çalıştığına şahit olsun. Peki acaba biz neredeyiz? Biz ekvatorun kuzeyinde, başlangıç meridyeninin doğusunda, tabiri yerindeyse dünyanın kuzey doğusundayız. Daha net bir ifadeyle 26-45 doğu meridyenleri, 36-42 kuzey paralelleri arasındayız arkadaşlar. Peki hocam ilk yapmamız gereken harita kesinlikle evet bu harita. Yani Türkiye dilsiz iller haritası. Şöyle bir siyasi haritadan yardım alarak Türkiye siyasi haritasına bakarak yani ülkemizin illerini artı komşularını bakmak suretiyle arkadaşlar bu haritaya geçiyoruz. Yani bundan birkaç tane çoğaltıyorsunuz. Ve en son hiçbir yere bakmadan ülkemizin illerini 81 ili ve komşularını yazabilecek duruma geldiğiniz an diyorsunuz ki tamam, bu harita olmuştur. Yani coğrafyada konum, yer çok önemlidir arkadaşlar. Ve en son mesela ortaöğretim sınavında bile ben bütün soruları haritalarla özdeşleştirdim. Yani sınavda direkt harita gelmese bile arkadaşlar sana verilen soruyu harita bilgin yoksa yapamazsın. Onun için önce harita. Haritaları halledelim. Sonra konuları bu haritadaki bilgilerimiz üzerine bina edeceğiz. Peki bu harita yapıldı varsayalım arkadaşlar. İşte komşularımız vesaire. Sınırlarımız önemli. Bunun ben size boş halini vereceğim. Yani her haritamın aslında boş halini ve dolu halini paylaşacağım. Siz mümkün olduğu kadar kendiniz yazın. Yani böyle hoca nasılsa yazmış diye düşünmeyin. Kendiniz yazın. Hatta mesela sınır kapıları ilgili mümkün olduğu kadar işte haritanın sağına soluna işte sınır kapılarla ilgili notlar alın ki benim videolarımdan izleyerek bu bilgilere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Başka yerden de ulaşabilirsiniz tabii. Ama önemli, bunu mutlaka yapın. Peki evet, geldik yine Türkiye dilsiz haritası, fakat bu sefer bakın iller haritası değil, tamamen boş bir harita. Bu haritadan mümkün olduğu kadar çoğaltın arkadaşlar. Hatta bir A4 kağıdına işte kopya çekmek suretiyle de aslında Türkiye'nin sınırlarını çizebilirsiniz. Elimizde belki 90, 100 istediğimiz kadar bu haritadan olsun. Çünkü bu haritalar üzerine kendimiz yazacağız, kendimiz boyayacağız. Bu arada bakın şu iller haritası var ya, isterseniz boyayabilirsiniz. Çok daha verimli olur. Ama bizim için şu harita çok daha önemli. Çünkü bu haritaya biz dağlarımızı, ovalarımızı, platolarımızı, yani aklınıza gelebilecek göller, akarsular, bütün işte şekilleri mutlaka aktarmamız gerekiyor arkadaşlar. Peki, Türkiye'nin fiziki haritasını irdelemeniz lazım. Yani burada sizin harita çalışması yaparken bazı haritalar işte dilsiz harita, onlara doldurmanız gerekiyor. Bazı haritalarda hazır olan haritaları yani. Ben onların hepsini hazırladım size. Bu haritaları da incelemeniz lazım. Mesela Türkiye'nin fizik haritasına baktığımızda renklerin ne anlama geldiğini biliyorsunuzdur ama ben yine hızlı bir şekilde söyleyeyim. Mesela yeşil renk varsa bu yükseltinin 0-500 metre arasında olduğunu gösterir. İşte sarı renk varsa 500-1000 arası. Turuncu rengi varsa 1000-1500 arası ve eğer kahverengi varsa demek ki 1500'den daha fazla olan yerlerin işte ifadesidir bu şeklinde düşünebiliriz. Bir de beyaz renkte olabilir fiziki haritalarda. Onlar kalıcı karları ifade eder. Yani en yüksek yerleri ifade eder arkadaşlar. Böylece hani şu renklerin ne anlama geldiğini önce de bilmek lazım. Şimdi kahverengi ve tonlarının bizim ülkemizde hakim olduğunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Demek ki Türkiye dağlık, engebeli bir ülke. Özellikle bakın burada işte yeşille gösterilen Marmara'nın çok yüksek olmadığı, ülkemizin batısının daha alçak ama doğusunun yüksek olduğunu çok net görebiliyoruz. Yani batıdan doğuya doğru gidildikçe yükseltinin arttığını görüyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda ülkemizin kuzeyinde ve güneyinde oldukça yüksek dağlar olduğunu görüyoruz. Burada özellikle güneydoğuyu arkadaşlar, hani doğu kelimesi geçiyor diye sakın böyle dağlık, engebeli bir arazi olarak düşünmeyin. Bilakis burası düz, hatta dümdüz bir bölge. Çukurova yine bakın düz olan bölgelerden, Konya Ovası aynı şekilde, Ergen Ovası, buralar Türkiye'nin daha böyle düzlük olan bölgeleri. Bunun dışında kıyıda delta ovaları var görüyorsunuz ve Ege'de işte greben ovaları var. Yani neredeyse bu saydıklarımızın dışında Türkiye'de arazilerin neredeyse tamamının dağlık ve engebeli olduğu çok net görülüyor. Tabi dağlar arasında ovalar da var, bakın şu renklerden de anlaşılıyor bu. Özellikle sarı renkler işte ova olan yerleri genel itibariyle ifade ediyor arkadaşlar. Evet, demek ki bu haritayı bizim ne yapmamız lazım? Bol bol okumamız lazım. Yani irdelememiz lazım. Bu haritayı soru çözerken, konu çalışırken mutlaka gözümüz önünde bu harita olması lazım ya da duvara asmanız lazım gibi. Peki devam ediyorum arkadaşlar. Mesela özellikle şu kıyı şekillerinin çok fazla soru değeri var. En son ortaöğretim sınavında da arkadaşlar 2022 öyle bir soru geldi. Lisansta geldi arkadaşlar. Ön lisansta geldi. Yani kıyı şekillerinden 2022 itibariyle söylüyorum size bir 3 tane soru geldi arkadaşlar. Yani 3 sınavın 3'ünde de geldi. Lisans, ön lisans, ortaöğretim 3'ünde de geldi arkadaşlar. Mesela bu haritadan ne anlayacağım hocam ben? Kırmızı ile gösterilen yerler falez. Yani dik kıyı, yalıyar diğer bir ismiyle. Ama kırmızı ile gösterilmeyen kıyıların çok fazla derinliğe sahip olmadığını, dolayısıyla falez görmenin zor olduğu şeklinde bir yorum yapabilirsiniz. Tabii ki konular ilerledikçe ben bunları size ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Ama bir haritalar üzerinden neler yapacağımızı, neler öğreneceğimizi görün diye şöyle VTR tadında size hızlı bir tekrar yapıyorum arkadaşlar. İşte az önceki haritanın değişik bir versiyonu görüyorsunuz.
Tabii ki o dilsiz Türkiye haritasına bakın masif arazilerimizi çizmeniz lazım. Eski araziler, yaşlı araziler. Buraları çizmen gerekiyor. Masif ne demek, yaşlı araziden ne anlayacağım? Bunları zaten hani Türkiye'nin yer şekilleri konusunda ben size ayrıntılı anlatacağım. Peki volkanik alanlar. Bakın mavi noktalarla gösterdiğim yerler bizim volkanik dağlarımız. Ama Türkiye'de sadece volkanik dağlardan ibaret değil volkanik alanlar. Yani dağ olmamasına rağmen ciddi anlamda volkanik araziye sahibiz. Bu haritanın kesinlikle yapılması lazım. Ve volkanlar konusuna geldiğimde arkadaşlar, volkanizma konusuna geldiğimde gerek harita gerekse bu görseller üzerinden ben size ayrıntılı bilgi vereceğim. Ama bu haritayı sizin ilk etapta çizmeniz lazım. Peki. Devam ediyorum. Karstik alanlar yine ortaöğretim sınavında işte mağaralar anlamında soruldu arkadaşlar. Onun öncesinde yine karstik göl soruldu 2022 lisansta. Yani demek ki harita şart. Kesinlikle bu karstik araziler haritası çizilmeden bu konuya başlamayın arkadaşlar. Yani haritamızı çizin, rahat rahat bilgiler yerine otursun, zaman kaybetmeyin. Peki buzullar yine bakın ÖSYM'nin çok sevdiği konulardan. Türkiye'nin yüksek yerlerinde buzullar var arkadaşlar. Dolayısıyla buzulların daha doğrusu oluşturduğu şekiller, buzulların bizzat kendisi var. Onun için bu haritaları yapalım. Rahat rahat bilgilerimiz yerine otursun. Çünkü yani şöyle düşünün. Öğreniyorsun ama o bilgi haritada nereye oturacak işte. Yani beğenili bir harita gibi düşün. <laughs> Tamam mı? Türkiye haritası. O bilgi nereye oturacağını bilmiyor işte harita bilgisi olmadığı için. Ama bu haritayı hallettiğin zaman o bilgi nereye oturacağını bilecek arkadaşlar. Böyle düşüneceğiz. Peki. Mesela hem ön lisans hem lisans sınavında çıktı malumunuz. Yani buzulların etki alanı hangisinde daha fazladır, daha azdır tarzı sorular çıktı. 2022 için söylüyorum size. Peki. Depremler, bakın arkadaşlar kırmızıyla gösterilen hatlar Türkiye'nin deprem bölgeleri. Dolayısıyla işte hangisi Kuzey Anadolu fay hattının üzerindedir, değildir. Ne bileyim DAF üzerindedir, değildir. Hangisi farklı fay hattı üzerindedir. Yani yerleşim yerlerinden örnekler bilmek gerekiyor. Ama önce harita. Harita olduğu zaman sen bu deprem alanlarını da çizersen bu haritayı yani ikisi çok rahat bir şekilde örtüşür ve soru kaçırman imkansız. Arkadaşlar yani aslında çok çalışıyorsun ama hani yöntemde sıkıntı olduğu için büyük ihtimalle başarısızlık var. Hani başarısızlık söz konusu ise yöntemde, yani ben hangi öğrenciyi gördüysem arkadaşlar gerçekten bir yöntem uygulamış bir tarzı var yani. O tarzıyla fark oluşturmuş. Bu kadar net. Peki devam ediyorum. Türkiye'nin dağları. Bakın Türkiye'nin dağlarında nasıl yapacağız? Öncelikle oluşumuna göre dağlar, işte kıvrım, kırıklık, volkanik dağlar. Bunlar üzerinde duracağız. Senin bunu kesin çizmen gerekiyor. Sonra bakın o dağların dolu hali, yani boş haritaydı. Bu dolu hali görüyorsunuz.
Ve arkadaşlar bir de şuna bence çok dikkat etmelisiniz. Bakın üçüncü benim çalışmam. Her dağla ilgili, böyle öne çıkan dağlarla ilgili mümkün olduğu kadar bölgeye etkilerini yazmanız lazım. Yani ortada harita sağına soluna, mesela ben Kaçkar Dağı'yla ilgili böyle bir çalışma yaptım. Siz mesela işte Bolkar Dağları, ne bileyim işte Aydın Dağları, Boz Dağlar, Ağrı Dağı gibi bu dağlarla ilgili mümkün olduğu kadar bu şekilde ipucu doldurun ki hani böyle kendi anlayacağınız tarzda notlar tutun arkadaşlar. Çok çok verimli olacak. Zaten ÖSYM dağlarla ilgili şöyle sorar ya dağların oluşumu ile ilgili sorar. Yani bakın şu haritaya geleyim ben tekrar. Yani hangisi farklı oluşumudur der. Ortaöğretim sınavında en son 2022 sordu arkadaşlar. Hangisi Kırıklık Dağı değildir diye sordu mesela. Ya bu tarz soracak. Onun için bu harita sana çok önemli ipucu olacak. Tamam mı? Bu arada belki şöyle soru aklına gelebilir. Ben konu gelince anlatacağım ama hani kafandaki o soru işareti gitsin diye söylüyorum. Hocam yani 2000 küsür dağ var deniyor. Hangi birini ezberleyeceğim derseniz taktiğimiz çok basit bizim. Azları say, çokları sepet at taktiği. Yani 10 adet volkanik dağımız var. 7 adet de kırıklık dağımız var. 17. Geriye kalan dağların tamamı kıvrım dağları. Ama ayrıntısına tabii ki gireceğiz. Bakın ya böyle soracak, oluşumuna göre dağlar şeklinde soracak. Ya da haritada size işte işaretleyecek, diyecek ki bir numaralı dağ hangisi şeklinde sorular sorulacak. Ki bunu 2022 sınavlarının üçünde de yaptılar arkadaşlar. Bu tarzların ikisini de yaptılar daha doğrusu. Üçüncü tarzda şu. Bakın yani o dağın o bölgeye etkisi. Bunu 2022'de sormadılar. Yani dağlarla ilgili soru soracaksa bence 2023'te bakın böyle tarz soru soracak. Yani siz hani çıkmış sorulara bakacaksınız. ÖSYM'nin daha önce sorduğu sorulara bakacaksınız ama yani aynısı gelemeyeceği için benzeri ya da işte dağlardan işte bu şekilde sormuş. Şimdi aynı dağlardan farklı nasıl sorabilir? Bu bakış açısını kazanmanız lazım. O bakış açısını da benim videolarımı izleyerek, beni takip ederek kazanacağınızı düşünüyorum ben. Peki dağlarla ilgili söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Devam ediyorum. Plato yüksekteki düzlük, bakın görselde de olduğu gibi. Tabii ki bunu çizmeyeceksiniz. Sizin çizeceğiniz harita şu arkadaşlar. Yani ben size bunun boş halini vereceğim. Siz de dolduracaksınız. Ama bizim için çok daha önemlisi, öyle diyeyim ben size, tamam yer bilgisi olacak. Artı bu platoların genel özellikleri ve her platonun kendine has özellikleri. Aslında dağlarda da öyle. Yani dağlarla ilgili genel özellikler, sonra bazı dağların öne çıkan özellikleri. Bu şekilde çalışacaksınız. Ama önce dediğimiz gibi harita, sonra dediğimiz yöntemi kullanacaksınız. Platoların her birinin kendine ait özellikleri var. Bunları ben size zaten konu geldiğinde ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Peki ovalar haritası, bakın şöyle 3 ova var. Oluşumuna göre daha doğrusu ovalar 3'e ayrılıyor. Delta ovaları, karstik ovalar ve tektonik ovalar diye. Yine ortaöğretim sınavında 2022 soruldu arkadaşlar ovalarla ilgili. Akla şöyle bir soru gelebilir. Hocam hep ortaöğretim falan diyorsunuz. Ben lisans öğrencisiyim, ön lisans öğrencisiyim. Arkadaşlar Coğrafya için ön lisans, lisans, orta öğretim diye bir ayrım yok. Dolayısıyla siz bütün sorulara bakmanız lazım. Yani konular aynı zaten. Değişen bir şey yok. Anlatabildim mi? Yani sınav zorlukları arasında bile öyle çok ciddi fark yok. Onun için hani coğrafya soruları bu. Yani bu lisans, ön lisans falan filan olayı yok arkadaşlar. Tamam mı? Peki ovalarla ilgili yine bakın hocam yüzlerce ova var. Hangi birini nasıl ezberleyeceğim? Tabii ki ovalarda ben ayrıntılı anlatacağım ama şunu yapacağız yine. Azları say, çokları sepet at. Yani karstik ova topu topu kaç tane? 7 tane. Delta ovası topu topu 8. Toplam 15. Geri kalan ovaların tamamı tektonik ovalar. Bu şekilde düşüneceğiz arkadaşlar. Peki. Körfezlerden daha önce ÖSYM sordu arkadaşlar. Burada bence hani temiz ve kirli körfezler diye ayırdım. Bu şekilde çalışmanız, bu şekilde çizmeniz, yine körfezlerle ilgili notlar almanız çok çok güzel olur diyorum ve devam ediyorum. Hocam göller, göller bizim korkulu rüyamız. Yani göllerden de ÖSYM'nin hiç böyle tabirinde ise istisnasız soruları mutlaka var. Yani bunların her biri ayrı bir harita olacak arkadaşlar. Yani her bir harita ayrı bir sayfa olacak. Böyle küçük göründen görünmüyor, bakmayın bunların. Her bir harita için ayrı bir sayfa yaptım. Ama bu bir VTR şeklinde olduğu için böyle uzatmak istemediğimden bu şekilde küçülttüm haritaları. Normalde dediğim gibi her bir göl bir A4 kağıdında olacak. Bunlar mutlaka çizilecek. Ben sizin için hazırlamışım. Siz de o boş harita var ya, oraya benim yaptığım haritaya bakarak dolduruyorsunuz. Yapacağınız iş bu. Peki devam ediyorum. Akarsular kesinlikle çizilmeli. Bakın zaten el çizmesi bu, görüyorsunuz. Ben bunu kendi elimle çizdim. Dolayısıyla siz de çizeceksiniz. Yine göller, dağlar, platolar, ovalar fark etmez. Akarsularla ilgili de önce harita bilgisi 1, sonra genel özellikler, sonra her nehrin öne çıkan özellikleri. Bu şekilde bileceksiniz. Mesela iptal olan sınavda Fırat Nehri'nin özelliğini sordu. Ortaöğretim 2022 ortaöğretimde ise arkadaşlar Kızılırmak'ı sordu. Anlatabiliyor muyum? Mesela 2023'te hocam illa nehir soracaksa ben Meriç diyorum. Yani Meriç Nehri'ni sorması lazım gibi. Tamam mı? Bunları tabii o konulara geldiğimde ayrıntılarıyla, soru çözümleriyle ben size anlatacağım arkadaşlar. Peki kıyı tipleri mutlaka çizilmeli. Ben ayrıntısına girmeyeceğim. Mutlaka çizilecek. Toprak. Şimdi topraklardan yine 2022 ortaöğretimde soru geldi arkadaşlar. EKPSS'de geldi. 2022'den bahsediyorum. Yine ön lisans veya lisansta geldi. Yani topraklardan garanti bir sorumuz var arkadaşlar. Onun için yine harita çalışması. Bu toprakların her bir haritası daha doğrusu bir sayfada olacak şekilde ayarladım. Ama burada ben size sadece hani neler yapacağımızı göstermek için böyle bir sayfa hazırladım. Ama dediğim gibi her bir toprak ayrı ayrı bir sayfada olacak.
Peki devam ediyorum. Evet, Türkiye yağış haritası 2022 ortaöğretimde çıktı arkadaşlar. Soruldu. Haritada numaralı yerlerden hangisinde yağış azdır, fazladır diye sordu. Dolayısıyla bu haritayı çizeceksin ve ben sana bu haritayı zaten ayrıntılı bir şekilde anlatacağım yağış konusuna geldiğimizde. Peki Türkiye'nin iklim haritaları kesinlikle çizilmesi lazım. Yani boş haritaya işte bunu çizeceğiz yani. Üzerine de benim yazdıklarımı yazacağız. Yani sizin böyle harita aramanıza işte ne bileyim falan araştırma yapmanıza falan gerek yok. Sadece bendeki hazır bilgileri sizin aktarmanız lazım. Hocam hiç aktarmayla uğraşmasak siz zaten hazırlamışsınız. Yani bunun da etkisi olur. Tamamen de yaban atmıyorum ama ilk söylediğim yani boş haritalara bunları aktarmanız çok daha kalıcı olur. Yazdıkça kalıcı olur, çizdikçe kalıcı olur, boyadıkça kalıcı olur arkadaşlar. Yani inatlaşmayın benden. Yani böyle diyorsak böyle yapın. Kazanacaksın Allah'ın izniyle. Peki. Nüfus dağılış haritası. Yani şu harita o kadar önemli ki arkadaşlar. Yani defalarca soru soruldu ve hala soru sorulmadık, gün <laughs> görmedik tabiri neyse yerler var. Onun için mutlaka ve mutlaka ne yapmanız lazım? Bu haritanın çizilmesi gerekiyor. Evet. Ulaşımda tabii ki geçitler mutlaka çizilmeli arkadaşlar. Ayrıntılı anlatacağım zaten size. Demiryolları haritası mutlaka çizilmeli. Mesela burada özellikle benim beklediğim yani 2023 için hatta bak şimdiden söyleyeyim ben size. İki tane il demiryollarında kavşak bakın. Biri Sivas, diğeri Afyonkarahisar. Yani mutlaka sorulması lazım. Ben gerek işte soru bankamda gerek deneme kitabımda vesaire bu minvalde sorular mutlaka hazırladım. Bir de arkadaşlar yeri gelmişken söyleyeyim ben size tabii. Her konuda mutlaka ben onu söyleyeceğim ama yani ünite bitti. Ünitenin bitiminde senin şöyle bir 100, 200 yani çözebildiğin kadar o ünitenin sağlamlaşması için soru çözmen lazım. Bu şart. Sonra unutmamak için de öğrendiğin üniteden her hafta bir tane en azından test çözmen gerekiyor. Yani bunu yaptığın zaman olay bence tamamdır. Yani yeni öğrendiğin konuyu pekiştiriyorsun ve eski öğrendiğin konuyu unutmamak için o konudan mutlaka az, öz ama devamlı soru çözüyorsun. Olay bitti. Çünkü hani öğrenmek çok zor değil arkadaşlar. Öğrenilir ama unutmak çok kolay. Hatırlamak zor. Onun için unutmamak lazım. Anlatabiliyor muyum? Unutmamak için de bunu yapacağız. Peki devam ediyorum. Böyle hani spontane gelişiyor söylüyorum ama önemli arkadaşlar bunlar. Peki hızlı tren ve 2022 ortaöğretim hangisine hızlı trenle ulaşılmaz diye soru soruldu arkadaşlar. Cevap Niğde'ydi. Yani bu haritayı bileceksin. İşte yeşille gösterdiğim yerlerde işte seferler var. Öyle diyeyim ben size ama kırmızı ile gösterilen yerler henüz ulaşıma açılmadı. İnşaatı devam ediyor şeklinde.
Evet. Türkiye'de Ramsar alanları yani koruma altında olan sulak alanları sorulmadı. Bence sorulabilir. Bu haritada mutlaka çizmen gerekiyor. Evet, Türkiye'de UNESCO korumasında olan doğal ve kültürel alanlar arkadaşlar 2022 lisans soruldu. Lisans sınavında soruldu. Hangisinde birden fazla UNESCO koruması altında olan doğal ve kültürel varlık vardır diye soruldu. İzmir, Bergama, Efes'te arkadaşlar. Yani İzmir'de birden fazla alan var. Evet, bu şekilde soruldu. Mutlaka bu haritayı çiziyorsunuz. Ayrıntılarını zaten söyleyeceğim ben size, anlatacağım yani. Evet. Ve bölgesel kalkınma projeleri mutlaka haritası çizilmeli arkadaşlar. Bu şekilde boyayın yani mutlaka. Bir de arkadaşlar bir de istatistiki bölgeler. Şimdi Avrupa veri oluşturma tabanına göre ülkemiz farklı bölgeler ayrıldı. Artık hani 7 bölge var diye o olay bitti arkadaşlar. Onun yerine mesela 26 bölgeden, şehirden daha doğrusu oluşan bir bölge var. İşte ona biz düzey 2 diyoruz. Düzey 3 dediğimiz 81 ilden oluşan ki o zaten illere karşılık geliyor. Bir de düzey 1 dediğimiz 12 bölge var. Yani bu bölgelerden mesela bakın Ege, mesela Akdeniz, bak isimleri değişmedi bunların, aynı. Fakat İstanbul başlı başına bir bölge oldu. Aslında bu şuradan çıktı arkadaşlar. Mesela bir tane il var. İşte örnek veriyorum Afyonkarahisar. Bir kısmı Ege topraklarında, bir kısmı işte İç Anadolu bölgesinde. Dolayısıyla hani veri toplandığı zaman biz onu işte nereye yazacağız? İç Anadolu'yu mu yazacağız? Yoksa işte buğday üretimi mesela. Afyon genelinde buğday üretimi. Ben onu İç Anadolu'yu mu yazacağım, Ege'ye mi yazacağım? Çünkü ilin topraklarının bir kısmı Ege'de, bir kısmı İç Anadolu'da. İşte bu karışıklığı önlemek için verilerin daha sağlam alınabilmesi için böyle istatistiki bölgeler oluşturuldu. Dolayısıyla ben bunları zaten size ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Böylece 20 dakikada yani tabirindeyse yol haritamızı çizdik arkadaşlar. Umarım faydalı olur. Mutlaka gerek Instagram'dan gerek YouTube'dan arkadaşlar sormak istediklerinizi mutlaka bana sorarsınız. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.